Sizin uygulamanız bu bulutta mı çalışıyor? Yoksa bu bulutta mı? Bulut servislerini seviyoruz. Bu zamana kadar bütün işlevselliğiyle bizim bilgisayarlarımızda bulunan ofis uygulamaları bile artık bulut tabanlı çalışmaya başlıyorlar. Şu an bile kullanıyor olabilirsiniz. Google Document'ları kullanıyor olabilirsiniz. Google Sheet'leri kullanıyor olabilirsiniz. Bunlar hep bulutta çalışan servisler. Tarayıcımızdan giriyoruz. Bütün işlevsellik bulutta oluyor. Biz bir şey yazıyoruz, yazı tipini değiştiriyoruz örneğin. Bu işlevlerin hepsi aslında bulutta saklı ve her an değişebiliyor ve biz bu buluttaki işlevleri kullanıyoruz. Trello gibi Kanban boardları kullanıyor olabiliriz. Burada da tamamıyla her şey bulutta işliyor. Boardlarımız zaten bulutta saklanıyor. Slack gibi mesajlaşma uygulamaları kullanıyor olabiliriz. Bunlarda da her şey bulutta. Böyle olunca bütün verimiz bulutta saklanmış oluyor. Hem bizim dosyalarımız, boardlarımız, işte dokümanlarımız, belgelerimiz hem de işlevselliğin ta kendisi de bulutta. O bulut servisi geçici veya daha da kötüsü kalıcı olarak kapanırsa bizim belgeler ne oluyor? Uçuyor gidiyor, değil mi? Hiçbir anlamı kalmıyor. Çünkü sadece o bulut servisi için, o servis için çalışabilir formatta kaydediliyor. Dışarıya aktarsak bile onu doğru düzgün kullanma ihtimalimiz elimizden alınmış oluyor bu servis kapanırsa. Bu yüzden de deniyor ki biz bulut servislere çok fazla güveniyoruz. Çok fazla sırtımızı bulut servislere dayadık ve bu riskli. O yüzden biz Local First Development'a, yani yerel öncelikli geliştirmeye ağırlık verelim. Peki bu nasıl oluyor? Yerel öncelikli geliştirme ile verilerimizin sahibi de biz oluyoruz. İşlevselliğin sahibi de biz oluyoruz. Ama aynı zamanda bulutta çalışan servislerin sevdiğimiz bir yanından da feragat etmiş olmuyoruz. Bu da ne? Aynı anda eş zamanlı olarak aynı dosyalar üzerinde çalışabilme yeteneği, değil mi? Bunu bulut servislerde bolca kullanıyoruz. Belki bir dokümanı aynı anda birden fazla kişi ekip arkadaşlarımızla düzenliyoruz. Beraber çizim yapabiliyoruz. Özellikle bu sistem tasarımı aşamasında çizim uygulamaları çokça kullanılıyor. Miro gibi. Yerel öncelikli geliştirmede de bundan feragat etmeyelim ama işlevselliği ve dosyaları kendi bilgisayarlarımızda, kendi cihazlarımızda tutabilelim. Amaçlanan bu. Yüklenme sürelerini kaldırmış oluyoruz. Çünkü her şey bilgisayarımızda. Sadece eş zamanlama işlemleri var. Onlar da zaten arka planda yürüyor. Biz fark etmiyoruz bile. İnternet bağlantımız olsa da olur, olmasa da olur. Bizi ilgilendirmiyor. Ve bizim kullandığımız bu yazılımı yapanlar yarın bir gün dükkanı kapatsalar bile bizde o yazılım zaten var. Bizde o işlevsellik var. Bizde o belgeler var. Her şey bizde. Biz onu kullanmaya devam edebiliyoruz. Güvenlik ve gizlilik de elde etmiş oluyoruz tabii ki. Çünkü belgelerimiz bizde oluyor. Sadece eş zamanlamak için bulut servisleri kullanılıyor ve buralarda veriler tutulmuyor. Şimdi bunları anlatınca çok da yeni bir şey değilmiş gibi geliyor ki gerçekten de yeni bir şey değil aslında. Aslında son on yıldan öncesinin kullanma alışkanlıkları tam da bu bahsettiğim şekillerde. Bir program oluyordu. Biz bu programı internetten indiriyorduk. İndirdikten sonra ve bilgisayarımızı kurduktan sonra, hatta kurma aşamasında bile online olmamıza gerek yoktu. İndirdik, zaten bütün dosyalar içinde oluyordu. Kuruluyordu. Kurulduğu andan itibaren bizim bilgisayarımızda istediğimiz kadar çalıştırabiliyorduk. Bir daha internet bağlantısıyla alakalı bir şey yapmıyordu. Sadece arada güncelleme var mı diye kontrol ediyordu.
Ama şimdi pek öyle değil maalesef. İnternet bağlantımız olmadığında indirdiğimizi düşündüğümüz programları bile çalıştıramıyoruz. Geçtiğimiz günlerde internetim yokken Figma kullanmaya çalıştım örneğin. Sadece tasarıma bakmak için düzenleme bile yapmayacaktım. Ama bilin bakalım Figma ne dedi? İnternet bağlantınız yok dedi. Halbuki ben o tasarımları önceden çoktan açtım. Çoktan onlar benim bilgisayarımda var. Hatta çok yüksek ihtimalle ön bellekte o dosyalar duruyor bile. Ama işlevselliği tam olarak veremeyeceği için program diyor ki ben buna izin veremem. İnternetin yoksa bir işlem yapamaz. Halbuki her şey benim bilgisayarımda. Figma'yı tarayıcıdan kullanmaya çalışmıyorum bakın. Figma uygulaması benim bilgisayarımda yüklü. Şu an aslında hala kullanmaya devam ettiğimiz ve bu tanımlamalara uyan bir program var. O da Git. Yazılım geliştiricilerin çoğu hepimiz kullanıyoruz. Remote servis olarak GitHub'a veya GitLab'e bağlıyoruz. Ancak internet bağlantımız olmadığı zaman Git çalışmaya devam ediyor, değil mi? Çok yakın özelliklere sahip yerel öncelikli geliştirmeye. Ancak bir fark var ki biliyorsunuz ki aynı dosyalarda geliştirme yapıldıysa, commitler atıldıysa sonradan konfliktler çıkıyor ve bunları birleştirmek biraz zor olabiliyor. Adım adım üstünden geçmek gerekiyor. Yerel öncelikli geliştirmede bu tip aynı dosya üzerinde yapılan değişikliklerin manuel olarak işlem gerektirmeden birleştirebilmesi için bir çözüm bulunmuş. C R D T denen bir dosya tipi kullanıyorlar. Yani Conflict Free Replicated Data Type. Bu dosya tipi sayesinde yapılan değişiklikler zaten kaydediliyor ama bir yandan da başkalarının yaptığı değişiklikler arka planda sürekli kontrol edilerek çakışma olmadan birleştirilebiliyor. Dezavantajları tabii ki var. En büyük dezavantajı bence şu. Günümüzdeki modern uygulamalarda işlevselliği buluta veriyoruz. Evet. Ama bunun aslında bir sebebi var. Bu sayede biz işlevselliği istediğimiz zaman güncelleyip o uygulamayı kullanan herkese en güncel versiyonunu sunabiliyor oluyoruz. Bu büyük bir avantaj. Bulut servislerinin büyük bir avantajı ama yerel öncelikli geliştirmenin de en büyük dezavantajı. Çünkü eğer siz işlevsellikte bir şey değiştirdiyseniz o programın güncellenmesi zorunlu bir hal alıyor. Eski halinde eski işlevselliğiyle çalışmaya devam ediyor. Bunu istemeyebiliriz. Buradan da şunu çıkarıyoruz. Her şeyde olduğu gibi biz bir uygulamamızı yerelde çalışabilir mi yapmalıyız? Bulutta çalışabilir mi yapmalıyız? Bunun tek bir cevabı yok. Tamamıyla kendi projemizin, kendi uygulamamızın isterlerine, gerekliliklerine göre alacağımız bir karar. Yani yerel öncelikli geliştirme bu işin tek doğrusu değil. Aynı şekilde bulutta geliştirme de her işin tek doğrusu değil. Projeye göre karar verilmesi lazım. Yazılım ve teknoloji alanındaki vizyonunuzu geliştirmeye devam etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.